Where my G's at? Why tripping, homes? Big some motherfucking Blake, 538, back in town. Yaklaş, usulca sokul, adımı yaz oku. Bugün trapaholic olduysan dün ben başlattım bu boku. Gel, göstereyim sana nasıl olur hustle gang. İyi bak, bulamazsın bir daha böyle roller coaster. Hız trenime yetişemiyorsun, Blue Park değil bana erişemiyorsun. Bırak, ustan yapsın sen bir çay söyle. Yanına bir sürtük daha eklendi sen yana kay şöyle. Elimden bir kaza çıkmadan işi bitirsen bari. Kon çalıştır şu arabayı gidelim hadi. Mutluluğun resmini kim yaptı bilmiyorum ama benim sıkıntımı resmedemez Salvador Dali. Yandı yine sokak lambalar. Sokaklara topla kankalar. Gerekeni yap, gerekeni yap. Paralarla doldur çantalar. Bizim sokak çıkmaz bir sokak mano, senin istediğin yere çıkmaz bu sokak. Çıkar üstündekileri çıkmaz bu sokak. Çıkar cebindekileri yemeden bir tokat. Bizim sokak çıkmaz bir sokak mano, senin istediğin yere çıkmaz bu sokak. Çıkar üstündekileri çıkmaz bu sokak.
Şekiller timsah sanki Lacoste, mahallenin içinde vardı hep dost. Dünya göstermez bize bonus, o yüzden odaklan paraya fokus. Topların dilinden düşer yalan, senden daha ağır bozuk param. Kilonu tartıyor terazi hassas, düşmana karşı şeytanla ortak. Silver Ace duman double, Coca-Cola çekirdek best couple. Sistem 3 misli handikaplı, karizmam yerinde David Beckham. Kırmızı maviler hep hologram, dumanı üflerken çek fotoğraf. 7/24 şaptı ile FaceTime, kaçtığında kontak kur Telegram. Yanımda hızlı gençler, cebimde paralar deste deste. Her şey 1 milyon yok ki destek, cüzdanımda borsa farklı renkte. Eşofman takımımda 1 kilo, çektim iki duman oldum pilot. Değişen rakamlar hep piyango, ticaret kovala para bingo. Yanımda hızlı gençler, cebimde paralar deste deste. Her şey 1 milyon yok ki destek, cüzdanımda borsa farklı renkte.
Tabii ki kaç, tabii ki kaç, tabii ki kaç.
Nereye kaçıyor saçı?
Sürtüğü bırak sen kaçarken tabii ki parayı kap.
Nereye kaçıyor saçı? Yapmayın Allah aşkına bu maçı. Saçı sarı salınır alı karı. Siz savaşın anırdır hanımlar. Şaka sikmem sikmem seninkini sikmem bile. Yanındaki manita bolikten değil. Alamana bu cigara cidden rezil. Sayıklama bir daha filmden kesin. Küçük hesaplar yapar küçük adamlar. Büyük yalanlar yalan bütün cevaplar. Boşaltım şarjörü yüzüne. Ortamı kan gölü bürürken oynatır dansözü üstüne çıkarım mekandan yürüye yürüye kaçanın amına koyayım. Paramı paranın amına koyayım. Dolu bir çanta para için ruhunu satanın amına koyayım. Yaşantın amına koyayım. Ne varsa yalansız amına koyayım. Senaryo gerçek olunca sen de tabii kaçarsın amına koyayım. Adamım liriklerin çok oldu. Sorunun yazmak yokken kanıtı. Yalancı stil Zor olsa da bunu yapmak çormaktan hırsız. Yaratır içinde bir yok olma durumu, karman çorman yerenlem. Kafamın içinde bir orospu çocuğu palyaço var sanırım.
Kaçarsa vur onu, bizim için fark etmez hiç kimse. Dedim ki bak lavuk, tüm ekip fiyakalı şekli yerinde. Tabii ki bağ kurup ömür boyu yanında kalmak isteyecek. Sürtüğün şans yok, gider gitmez hemen hop yenisi gelecek. Tabii ki kaç, tabii ki kaç, tabii ki kaç. Kaçarken saç, parayı saç, kaçarken saç. Tabii ki kaç, tabii ki kaç, tabii ki kaç. Sürtüğü bırak sen kaçarken tabii ki parayı kap.
HSB.